Yo dumriyo Dumriyo zav gıdara Yine kat holnuya Vahto bayin kiyara vejen Dumri hakaret yinkana Kızı kışana Hayyü gürek yibe peynul kızı kızı kışana Yo raz Dumri una toru duna Buna şerikin ki gerar Şima hayun antor toru pırnye Dumri zav gıyana Bin toru kulkana Hayat tutup etin ya Vay o bra, toru ceng kiyara grijen, Bıra tora erzak uşale, vay kingar becana. Kekoo, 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 kekoo. Kun helani maro eş, bravon vay, Allah ez af beya beşon. Vay iz domri var, ...yok kingere kalmışsın gene acı. He çoğuna... ...vay buna bra... ...de toru bir alma bompa. Ek bir öperse... ki. Bra toru on... ...onun toru ben vapt. Vay kerene bre Hüseyin... ...buna bra... ...ten Te, kinger pörü çıkadı ve... ...makas seyken... ...ma çıkadı şinki. Bra son donan... ...bun vay... ...vallah mı bir king aya kingere kalmışsın... ...yok kingerini ver. Ek tımıra inonu kena... Bir an pizemi beklemişim, bunu terim. Vay bana bırak! E pizeti beklemişim, Bırak ne? Çık ne ben? Kıran eder ama ki. La tutni Kekuuu! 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 Vay ana! Bekle çayır pizi bırakıp kalışın ana! Onyana bıra raş tavo Bize et bile kim gel karmıcın Çık de çık Vay pederizim bize bıra ku derzana Kelana bıra ku buna Bıra Bıra dehin vırt Keko Keko dehin maşikiye Ser sarı raşına Bin lungana yana Onyana bıra ra ben ni vejiyo Hiz onana bıra mörd Vaktika on onyana bin toru kul kerdo Zorun en domluo ve ben burzana, Bire kuş fiyana Hak kana Dersun kana buna Rabbi, Mi yotirip hayır dünya be Ez kuyon Ez keko keko Alat ala duaya kabul kön Ya kön yok hep bu Şuna kuyon gerana Vakt ve Vakt kin yer becim Kona verti, Buna keko keko

M'he te'n'acost, m'he enxert